Pimapen kapının kulbu kırılmış. Burası boşta açılmış arası da şöyle bakın. Oynuyor. Bunun tamirini yapacağız. Bizim yapmamız gereken, burada vida olmadığına göre şu yan taraftan bir tornavidayla şu kenar çerçeveyi şöyle hafif ucundan takıp kanırtmak olacak. Dışarı doğru ittireceğiz. Ama dışarı doğru ittirirken kulbu pencereye doğru itiyorum ki iyicene kırılmasın diye. Sadece kenarını açıyorum. Burası biraz açıldı. Evet. Bu açıl çıktı. Şimdi burada vidası var. Bu vida gevşemiş gördüğünüz gibi. Boşta sallanıyor. Bir de alttaki vidaya bakalım. Alttaki vida yuvası kırılmış iyicene. Vida da içeride kalmış. Plastik çürümüş, kırılmış. Bunu e, tamir yapmak için size tavsiye şu vidayı tornavidayla söküp, bu vidayı da tornavidayla söküp aynı kolun pima pençelerden yenisini alıp takmanız. Benim yapacağım şey ise tamir olacak. Üstteki vidayı sıkıyorum. Bu alttaki vidayı tamamen şimdi söküyorum. Evet. Şimdi onun ucunu alayım oradan. Evet. Çıkarttım. Yapacağım tamir, bu vidaya bir tane pul takacağım. Şimdi bu vidayı tekrar yuvasına göndereceğim. Evet. Şimdi tornavidayla sıkacağım. Buradaki tek mahsur civatanın biraz dışarıda kalması, e, üstündeki kapağın tam oturmasına engel olacak. Biraz yarım oturacak. Şimdi kapağı da oturtuyorum. Evet. Kapı kolumuzun tamiri oldu. Sapasağlam oldu. Güle güle kullanalım. Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.